Böyle yönetiyor olabilir ama
D G G M'deki bağlantımız irtibata geçti. Yeni istihbarat. Yeni bir. Onu tanıştırmaya çok gerek.
Kar yağışı başladı.
Hı. Demek öyle. Hem de tam Sutherland'ın İran Büyükelçisi'nin evinde yaptığı araştırmadan üç gün sonra. Tesadüflere inanır mısın?
Sen inanmazsın.
Görüşmeyi ayarla.
Ayarlandı bile.
Aferin.
Harika.
valinin dünyanın nasıl işlediğine dair çok az bir bilgisi olduğunu söyleyebilirim.
Hoş geldin.
Yarınki hazırlıklar nasıl gidiyor?
Ne şehirli ne köylü.
Planlandığı gibi.
Evet, kar yağıyor.
Para kavramdan yana.
<laughs> Çiğdem Vlog, hoş geldin.
Sahi mi?
Nasılsın?
Sahi.
Pekala. Ama aklında bulunsun.
Salonu.
Adamlarım sadece benden emin olur.
Senden mi? Hayır. Babamın emellerine hizmet ediyorlar. Aynı senin gibi.
Onunla mı konuştun?
Cama mı tutayım? <laughs>
Ve şimdi anladım.
Ben de görünce hemen açayım bir dedim.
Ve onaylıyorum.
Yatacaktım ama
Kayıtsız şartsız. Oraya doğru geliyor.
Sen inene kadar hazır oluruz.
Evet, hazır olun.
ne zaman attın? Görmedim. Bakarım e, şehirle. Yeni mi attın? Kaçta? Ne zaman attın videoyu?
Müsait misin? Peter ikinizin kaldığı yeri söyledi.
Neden geldin Catherine?
Ha, tamam bakarım.
Yardıma mı ihtiyacın var?
Ben de işte böyle gördüm.
Konuşmam var. Peter buluşma noktasının etrafına birkaç kamera kuruyor.
Yatacaktım aslında. Ee, hemen az bir şey açayım ne kadar olursa dedim.
Ben de gerekirse diğer güvenlik kameralarına ulaşıp etrafı kolaçan edersin diye düşündüm.
Bakarım canım. Şehirli sen nerede yaşıyorsun?
Açıkçası buralarda olmanın başımıza bela olacağını düşündüm ama çok işimize yaradı.
Çiğdem Vlog iyiyim çok sağ ol.
Demek ki babamın meydanda kalmış olmalısın.
Sen nasılsın Çiğdem Vlog?
Sakın onun hakkında konuşma. Onu tanımıyordun.
Evet, Peter Hawkins.
Kar görünce seviniyoruz işte, mutlu oluyoruz.
Operasyon sorumlumken çıngıraklı yılan ve ceylandan sürekli bahsederdi.
Bu sene hiç doğru dürüst kar göremedik, yaşayamadık.
O halde geçen yıl neredeydi? Ölümlerinden sonra? Peter'la canımızla cebelleşirken gece harekatı neredeydi?
Hawkins'in cesedi tarlada bulunduğunda ben de dahil tüm operasyon sorumluları bizdeydik.
Televizyonda kulaklık takıp dinledim.
İçeriden ifşa olup olmadığımızı bilmiyorduk.
Sen bunu internetten izliyorsun değil mi?
Bu yüzden herkese engel olmak adına tüm soruşturmaları durdurduk.
Ha, yer yer salondaki televizyona bağlanmıyor mu?
Korkutucu zamanlardı ve en yakınındaki insana bile güvenemez olmuştum.
Hı.
İşimizin en zor yanı da bu.
İnternet? Ha?
Hı.
Kimin arkanı kolladığını anlamak.
Olmuyor mu? Olmuyor.
Televizyonları yer değiştirmem lazım.
Arkanı kollayacağıma güveniyor musun?
Bu televizyonu buraya getirmem lazım.
Halen olmadığını sanıyordum.
O zaman olur.
Bunu oraya götürmem lazım.
Neden olmuyor?
Haklı değilsin.
Ama aileler büyür. O kadar insan varken bir sivilden yardım
Çektin mi?
Ege.
istemem çaresizliğimi gösteriyor olmalı.
Evet, ay hızlanıyor sanki ya kar. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim, çok mutluyum.
Etrafımdaki herkesin muhtemelen beni görmek için fırsat kollayacağı bir durumda olacağım ve şu an biraz arkadaş sıkıntısı yaşıyorum.
Bu hızla giderse ya diğer, eğer bu hızla böyle yağarsa
Şu an Peter'dan nefret olsaydım.
Yarın güneşte kar.
sabah bir bakmışsın her yer bembeyaz.
Yine de hala
Yarın. Hadi git yat sen. Sabah işe gideceksin, değil mi? Sen bana bakma.
Notları ödeyemiyorum artık.
O zaman biz de bu akşam paramızı alamayacağız.
Sen bunu kapatmamış mıydın?
Kusura bakma Nisan. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Kapatayım mı?
Kapat. Hah. Şurada bir kar keyfi yapayım ya. Allah'ım ne kadar mutluyum, ne kadar mutluyum. Of çok şükür. Şimdi buradan şu şekilde görüntü çok güzel alıyor. Balkona da çıkarım da. Camı açayım mı? Senin için dur. Camı açayım hadi. Şöyle lambadan çok güzel alınıyor şey. E, görüntü. Açacağım sana dur. Burası Eskişehir. Yunus hoş geldin. <gasps> Şu güzelliğe bir bak. <laughs> Yeni. Gamzeli hoş geldin. İyiyim ablam. Gamzeli. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Yunus hoş geldin. Burası Eskişehir arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. İleride caminin şeyleri, minareleri yanıyor. Şurada da bir minarenin ışığı var. İşte bu lamba çok güzel yansıtıyor kar yağışını şehirle. Oh, hava da çok güzel, temiz. Hmm. O yüzden öyle camda on, lambaya tutuyorum. Ama ama kötü yanı var. Ağaçlar çiçek açtı. İnşallah daha fazla soğuyup çiçekler yanmaz. Meyve ağaçları yanmaz. Ya açtı çünkü. Evet yağıyor ama yağar da bu sene bir acayip oldu. Kar görmedik hiç. Buraya derken sizin ora neresi? Yunus yaz gelir derken. <clears throat> Ha, Urfa'da. Ha, Urfa oralar zaten sıcak olur.
Ne demek? Aa, ben severim. Ben de seviyorum zaten. Bak şu görüntüye bir baksana. Neden kırayım ki? Şehirli. Ben de seviyorum. Çok seviyorum. Kar yağışı olduğu zaman. Bak şöyle yakınlaştırayım aslında biraz. Şu yansıma çok güzel oluyor. Daha belli oluyor. O yüzden öyle tutuyordum. Şu görüntüye bir baksana. Allah'ım çok şükür. Ama bu hızla yağarsa tabii ki kar tutar ama kesilirse, e, yağış kesilirse, yağmazsa kar tutmaz. Bak şurada karşıda ağaç var ya, çiçek açmış. İnşallah üşüyüp donmaz. Kayısı ağacı sanırım o, ya da badem. Şu görüntüye bir baksana. Çok hoşuma gidiyor. İyi geceler bu arada herkese. Hayırlı sahurlar. Sahura da az kaldı, bir iki saat. Evet, ilerledi. Bak şuradaki ağaç çiçek açtı komşunun. İşte bir, biraz daha bundan biraz daha daha soğuğa giderse üşür yani, çiçekler yanar. Nasıl olur bilmiyorum. Bizim bahçede de var ağaç yukarıda. Bahçeli evde. Çiçek açtı. İnşallah bir şey olmaz. E A otuz sekiz. Hoş, hoş geldin. Ne olmuş? T L kırk altı olmuş. Nasıl? Evet. Ilık yerler tabii daha çabuk çiçek açtı. Ee, şehirde. İsmini bilmiyorum ama. Heh. Ey ne diyor? Üşürmem olsun, biraz üşüyeyim, bir şey olmaz. Hava alıyorum hem. Meyve niye meyve olmaz daha daha çiçekli ağaçlar. Niye meyve olsun ki şimdiden? Ağaçlarda meyve olur mu? Ama ılık mevsim olan e, şehirlerde belki olmuş olabilir. Çağla mesela çıktı, pazarlarda satılıyor. Eskişehir. Alice Alice hoş geldin. Eskişehir burası.
Ha, kestane olur. Azıcık içeri oturayım. Camı kapatayım. Arkadaşlar camdan tutarım ben size kar gene. Mevzu, hoş geldin ablam. Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Çok sağ ol. Yatacaktım. Mutfakta işlerim vardı. Onları yaptım. Bir baktım ki kar <laughs> yağışı başlamış. Azıcık canlı yayın ne kadar alabilirsem alayım dedim. Arkadaşlar geldi sağ olsunlar. Ee, yok sorun değil. Şehirli ne demek? Gelemiyorum diye bana hesap vermek zorunda değilsin arkadaşım. Belirttiğin için tabii ki teşekkür ederim ama hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı şekildeyiz. Her yere, her arkadaşa gidemiyoruz desteğe. Neclacığım hoş geldin. Burası Sivas değil, Eskişehir. <laughs> Sigorta. Nasılsın Neclacığım, iyi misin? Nasıl gidiyor? Sen de yatmamışsın bu saatte. Ne için? Ben öyle hayır sevmem, sitem etmem, geliyorsun gitmiyorsun diye git, e, bana da sitem edilmesini hoşlanmam yani. Gelmiyorsun gitmiyorsun diyene kızarım açıkçası. Anlatabildim mi şehirle? Öyle bir şey yok. Evet, öyle bazen densiz kişiler oluyor arkadaşım var. Hiç boş ver, sesini çıkarma. Eskişehir'de kar yağıyor. Evet. Evet şehirli ben sevmem gerçekten. Anlaşılıyor zaten yazılarından şeyinden. Hele bir de üstüne basa basa ben de beklerim diyorlar, bilmem ne diyorlar. Hiç haz etmediğim şeyler. Hem de hiç. <clears throat> Alice, Alice, Alice. Anadolu işte bu aylarda normal. Evet. Yani e, bazen tam bahar geliyor gibi oluyor. Mesela Nisan ayı oluyor, Mayıs ayı oluyor. Bir bakmışsın kar yağışı gördük yani. Gördüm ben öyle çok. Nisan, Mart bitimi mesela. Allah iyilik sağlık versin arkadaşlar. Ne boş edebiyat yapıyorsunuz. Eren hoş geldin. Gel sen de katıl bak, edebiyat yapıyoruz. <laughs> Bak ne güzel sohbet ediyoruz. Murat Şahin merhaba, hoş geldin. Nasılsın aşkım? Ne oldu? <laughs> Kovaladı mı seni salonda?
Hı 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 hı.
Televizyon mu açacaksın? Açma ya.
Sıkıntı yok. Hı hı.
Git yat biraz dinlensene.
Burada yatacağım, burada uyuyorum.
<laughs> Ben uyumuyorum bugün. Git.
Devam et sen, devam et.
Ben uyumuyorum bugün.
Sen devam et hanım.
Şu şu şeyi bir oradan alsana bir şunu şunu. Şunu bir. Şunu. Şuraya bir at. <laughs> Ha aşkım benim. Sen niye yatıp dinlenmiyorsun?
Ben uyumuyorum. Burası sahura kadar hanım. Sen devam et.
Uyuya mı kalırız yoksa?
Evet.
<laughs> Hay Allah'ım. Dün dün az kalsın uyuyakalmışız da. Ee, son yirmi dakikada ne yediysek yedik arkadaşlar dün sahurda. Alarmı, telefonun alarmı çaldı. Ben uyurken onu bir kapattım. Aman kalkarım diye. <laughs> Sonradan bir kalktım ki gördüm ki abo <laughs> ezana on beş yirmi dakika var. Hemen kalktık, atıştırdık, yedik bir şeyler ezan olasıya. Yani sela okunasıya. Konu ne oldu bakayım, kimler ne demiş? Şehirli kimler ne dedi? Bakayım bir şöyle nasıl dağıldı ama. Eren Akın. Ha, konuları sen mi belirlersin? Hadi bakalım belirle. Sohbet yapalım hele. He? Hadi bakalım bir sohbet kur, kuralım hadi konuşalım. Eren, kimsin sen? Nesin? Başka kim? Efsane elli sekiz. Aleykümselam. Hoş geldin. <laughs> Kime gıcıksın? Oğlum arıyor. Niye ki ne? Heh, tamam. Kime gıcık oldun Eren Akın? Söyle bakayım. Ha? Her kime olursan da ol, gıcık ettirmem. Laf söylettirmem arkadaşlarıma. Kar yavaşladı.
Şu televizyon şeyi de geliyor ama. Işığı söndürseydin ya ne be.
Dur ya.
Burası Eskişehir. Yağıyordu ama durdu biraz.
Teşekkür ederim. Bir saat boyunca teşekkür ediyorum.
Bak yağıyor ama az yağıyor, bak şeyden belli.
Kısa bir araya ama devam edeceğiz. Noktalamıyoruz. Önümüzde bir saatimiz var.
Ha. Aa, tamam, şehirle anladım. Ha, pardon. Yanlış mı anladım? Neyse.
on beş yirmi dakika Samsunspor karşısında aldı. E, beraberliğin ardından zaten tartışıldı.
Ne ışığı niye yaktın?
Diğer tarafta Beşiktaş e, yine kalmış olan bir takımdan deplasman hem de iki eksiği Konyaspor karşısında mağlup oldu.
Ne be? Söndürür müsün?
Galatasaray e, bu dönemi iyi geçirdi.
<clears throat>
on altı devam ediyor. Alt kanatlar İbrahim e, karışık ve diğer yandan da Trabzonspor e, haftalar sonra yine bir Rams Başakşehir değil mi?
Hmm.
E, deplasman galibiyetiyle e, bir deplasman galibiyeti daha aldı ve Fatih Tekke de bu noktada iyi bir başlangıç yaptı ama e, Uğurcan'ı da bir kenara koymak lazım bu galibiyette diyelim.
Spor programı açtı.
Ne diyorsun Fenerbahçe ile ilgili e, konuya e, Erdal, genel hatlarıyla bakıldığı zaman e, bu beraberlikte Glasgow e, elenişinin etkisi e, var mı? Hocaya bağlayanlar oldu, değişikliklere bağlayanlar oldu. Takımın atletizminin çok e, düşük olduğuna dair özellikle yaş grubunun yüksek olmasından kaynaklanan e, eleştiriler geldi.
Eren Akın.
E, Jose Mourinho.
Aydın, Denizli.
E, takımın atletizminin düşük olduğu bir gerçek.
Teşekkür ederiz Aydın. Denizli, Eren Akın. Teşekkür ederim desteğin için.
E, ama böyle bir kadrodan yüksek bir atletizm zaten beklenmez.
Kapatayım mı arkadaşlar?
Dolayısıyla Fenerbahçe kadro geçen sene
Bir saatte kapat.
Aydın'da yaşıyorsun.
ve bu sene özellikle geçen sene atletizmi düşük değildi zaten.
Ha, Aydın. Aydın ne güzel.
Payı, payı var bence.
Sıcaktır orası Aydın.
Ee, Fenerbahçe
Tabii sıcak.
Konu bence su olmalı.
kadrosu dizayn edilirken bu lig için dizayn edilmiş bir kadro.
Şu an nerede olmak istersiniz?
Dolayısıyla hep söylediğim şey, gerçek anlamda Avrupa'da ayakta bir şey Bilinçaltımız sadece bu lige odaklı.
Nerede olmak isterim şu anda? Evimde olayım, evimdeyim, mutluyum.
Bilinçaltımız bu lige odaklı olduğu için de kırılma anları bizim lehimize değil, rakiplerin lehine oluyor. Son üç seneyi düşünelim. Ee, Fenerbahçe'yi yönetenler bunun üzerinde düşünse keşke.
Kar olan her yerde. Evet. <laughs> Kar olan her yerde ama e,
İki sene önce Jesus Hoca'yla Fenerbahçe'nin elendiği takım kupayı aldı.
nasıl diyeyim?
Ve o iki maçın oyun olarak galibi Fenerbahçe'ydi.
Kar hani sıkıntı yaratmayacaksa, mesela şartları, yaşam şartlarını etkilemeyecekse kar elbette ki güzel.
Olmaz değil yine yanlış hatırlamıyorsam. Yani hele deplasmandaki maçta Fenerbahçe'nin kırılma anları
Öyle bir yer olmalı. Kapat ya, ne güzel oluyor.
Özellikle son sezonda Galatasaray ile Fenerbahçe arasında çok sert bir yarış geçiyor, şampiyonluk yarışı.
Kapat.
Ki bu iki camia karşı karşıya geldiğinde her şey çok daha fazla geriliyor.
Abinde kar vardı, oraya gittin.
Tansiyon da daha fazla oluyor.
Nasıl yani?
Ortam da daha fazla geriliyor.
<laughs> Manus, Eskişehir'de çok her şey var.
Ama bu sezonda bunu yaşamadık. Bu sezon
Herkes her şeyler var. Sana yarayacak hangisi?
Bu sezon zaten çok fazla puan kaybetmedi ne Fenerbahçe ne Galatasaray.
Manuş.
Sezon içerisinde gerçekleşen bütün kayıpları
Manuş, hoş geldin.
büyük kırılmalar yaşanıyor Galatasaray'da.
Manuş, size ne lazım?
Çünkü yani rakibiniz puan kaybetmediği için yakalamak çok zor değil, telafisi çok zor her türlü yaşanan hataların.
Tabii ki kar değil.
O yüzden kötü işler, işler fazlasıyla yaşanıyor.
Evet, evet biliyorum.
Galatasaray adına özellikle Fenerbahçe derbisinde aslında Galatasaray istediği sonucu almıştı.
Ee,
Yani altı puanlık bir avantajı olduğu için ve milli arayla ilgili arayışa biraz avantaj elde etti ama sonrasında gelişen süreçte oyunun düşmesi, hem Kasımpaşa karşısında alınan beraberlik puan kaybının sonuna gelinmemesi, aynı anda da Fenerbahçe'nin Avrupa'da özellikle Anderlecht karşısında aldığı hem galibiyet hem de sonrasında turu geçmesiyle daha pozitif bir ivme yakalaması rolleri biraz değiştirmişti aslında.
tabii ki bu kar değil, şehirli. Şimdi biz kara hasret kaldık ya. Hemen damlacık damlasa seviniyoruz. Anlatabildim mi? Biliyorum doğuda kar nasıl olduğunu. Evet. Erzurum, e, nasıl diyeyim daha başka.
Her ne kadar Galatasaray önde olsa da ama zaten bunu öngörmüştük.
Hmm.
Yani Galatasaray'da hem idarecilerin hem teknik heyetin de planı önlerinde iki maç vardı. Biri Alanya deplasmanı, biri içeride Antalya ve aslında tam da planladıkları gibi yani Alanya'dan ne olursa olsun kazanalım dönelim.
E, yani işte ş- yaşam şartları işte hani evin içinde seyretmesi güzel kar.
Antalya maçında biraz daha elimizde topa beş puan verelim.
Sıcak yerden e, izlemesi güzel, bakması güzel tabii ki.
Moral anlamında da üstünlüğü elimize alalım düşüncesi vardı. Bu da gerçek olmuş oldu. Yani Galatasaray adına tabii üstüne bir de Fenerbahçe'nin puan kaybetmesiyle tamamen momentum burada Galatasaray'ın eline geçti ve pozitif hava camiada oluştu.
Ama e, kar da bir hayatın gerekliliği tabii ki. Doğanın gerekliliği. E, zor şartlara da ona göre kendini hazırlayacaksın.
Şöyle söyleyeyim kıyaslamak adına. Şimdi Ramazan ayının içerisindeyiz.
Ya da Allah zor durumda bırakmasın hiç kimseyi yolda, e, darda, zorda bırakmasın.
Gazeteciler olarak sıklıkla işte iftar yemeklerinde yöneticilerle ya da camia içerisindeki insanlarla bir araya geliyoruz.
Yani kar tamam güzel ama zorlu şartlarını da biliyoruz tabii.
Galatasaray özelinde bunu söylemem gerekirse tam şöyle gelişti. Kasımpaşa maçı zaten Ramazan'ın ilk haftasıydı. İlk birkaç iftarda yöneticilerle konuşurken moralsiz bir durum görüyorduk.
Ha, yüksekte, anladım anladım, evet.
Hatta zaman zaman acaba bu Galatasaray içerisinde bir sorun yaşanıyor mu yönetim içinde düşüncesi hakim oluyordu.
Tabii dağlarda, yüksek yerlerde, kesimlerde kar daha iyi çok olur.
Alanya maçı oynandı. Bir sonraki hafta içi iftarlarda biraz daha tebessüm eden yöneticiler görmeye başladık.
Evet. Kar şöyle güzel.
Bu hafta itibariyle herkes çok mutlu, herkes mutlu Galatasaray'da.
E, Sıkıntın yoksa, yaşam şartların güzelse ya da e, seni etkilemeyecekse güzel.
Hem ligin boyu azaldı, dokuz haftaya düştü, hem de Fenerbahçe'nin puan kaybı.
E, dışarıdan evin içinden izlemesi güzel mesela şu anda.
Bunun da etkili oldu. Dün bir iftar yemeği vardı. Aslında sebebi biraz daha yeni tesisleri, devasa tesisleri, takım biraz alelacele geçti.
Ama mesela zor durumda kalacaklar için, sıkıntısı olanlara, onlara sormak lazım bir.
Okan Hoca da bunu söyledi. Yani çok böyle planlı bir gidişat halinde değil.
Allah yaşatmasın tabii.
Oyuncular birkaç kez antrenman için oraya gittikten sonra ya biz buradan çok memnunuz, bir an önce geçelim dendiği için takım oraya taşındı her şeyiyle birlikte.
Tabii ki, tabii ki Alice. on iki ayda kar olmasın <laughs> tabii. Her şey mevsiminde.
O esnada da çok kamuoyuna bunu tanıtabilme imkanı bulamamıştı Galatasaray yönetimi. Hem milli arayı fırsat bildiler, hem işte Ramazan ayı olması, takımın dışarıda olması. İftar yemeği biraz tesisleri göstermek, tanıtmak, hem taraftara bizim vesilemize tanıtmak için gerçekleşti. Dediğim gibi başkanın açıklamaları vardı. Başkan biraz daha hem projelerle hem tesisle ilgili durumları ifade etti.
Teşekkür ederim. Ee, Ben de kapatayım artık arkadaşlar.
Geldikleri noktaları söyledi.
Biraz dinleneyim az.
Transferle ilgili tabii şu an Galatasaray'da her ne kadar şampiyonluk yarışı olsa da en çok merak edilen konuların başında bir Osimhen gündemi var.
E, sahur yiyesiye kadar Eren Akın. Ha, tabii ki zaman hızlı geçiyor tabii.
Özellikle son maçtaki performansıyla da birlikte genel itibariyle sezon başından beri de Galatasaray taraftarının esneklikte.
Demek ki senin için hızlı geçiyor. Kimine göre öyle, kimine göre böyle.
Bu soruyu mesela yani normal şartlarda başkanla bir sohbet toplantısı olarak başlamıştı.
Sancısı fazla. <laughs> Bu Ramazan dünyanın en hızlı geçen Ramazanı olmuş.
Fakat başkan direkt olarak Abdullah Çavuş'a devretti.
Öyle mi olmuş?
Yani sorumluluğu da aslında biraz ona devretmiş oldu.
Aa.
Olumlu mesajlar verdi tabii ki transferle ilgili.
Nereden e, anlaşılmış hızlı geçtiği?
Futbolla ilgili, saha içiyle ilgili soruyu İbrahim Bey'e devretti başkan.
Nasıl olmuş?
Yani aslında bunlar aralarında mesajlar da barındırıyor.
Çok sağ ol Şehirli. Teşekkür ederim canım.
Çünkü Galatasaray'da o Sportif A Ş yönetim kurulunda bazı fikir ayrılıkları olduğu hep konuşuluyordu.
E ben de kapatayım artık arkadaşlar. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Bu gerçek zaten, yani inkar edilecek bir durum değil. Bazı konularda fikir ayrılıkları var.
Kar izlememi benimle birlikte paylaştınız.
üç kişilik bir ekip var.
Teşekkür ederim.
Özellikle transferde problem yarattı ve başkan da biraz kamuoyu önünde bu rolleri net olarak belirlediğini, bunun mesajını vermek adına böyle bir durumu paylaştı.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi geceler. Alice. Teşekkür ederim. Eren, Şehirli, Necla.
Son olarak hocaya gelecek olursak, hoca da çünkü iftarda bugün gazetecilerle ve yöneticilerle birlikteydi.
Mustafa Kart hoş geldin. Merhaba, hayırlı yayınlar demiş. Hoş geldin Mustafa.
Okan Hoca'nın da biraz moralli olduğunu gördük. Hatta bir anekdot paylaşayım.
Kapatmak üzereydim.
Sohbetten ama yani paylaşmamda çok bir sakınca olacağını zannetmiyorum. Fenerbahçe maçını sorduk. Fenerbahçe Samsunspor maçını sorduk. Tabii ki puan kaybından mutlu olduklarını söyledi ve tahmin de ettiğini söyledi açıkçası. Hem Rangers maçının skorunu, Rangers maçında iki sıfır Fenerbahçe'nin kazanıp maçın penaltılara gideceğini tahmin ettiğini söyledi ve yanı sıra da Samsunspor karşısında da puan kaybı olacağını öngördüğünü söyledi Okan Hoca.
Teşekkür ediyorum hepiniz arkadaşlar. Kapatayım artık ben. Görüşmek üzere inşallah. Ramazanlık gün e, tabii dinlenmek gerekiyor biraz.
Şimdi tabii iki tane derbi var. Hatta tahminlerinin tuttuğunu söyleyince hocam Beşiktaş derbisiyle ilgili tahmininiz var mı dedik. Yok, henüz hissetmedim ama geçen sene orada kazanmış olmak bizim adımıza bir pozitif ivme olacaktır dedi. Yani geç, uzun süredir çünkü Galatasaray kazanamıyordu deplasmanda Beşiktaş'a karşı.
Evet, kar yağıyor.
Son maçın bir sonuç almış olması bizim için bir moral olacaktır dedi.
Eskişehir burası. Eskişehir. Ben de kar yağdı diye, yağışı
Bazı detayları bilgiler.
Tabii Galatasaray'ın sorularım da var.
başladı diye açmıştım.
Mesela o merak edilen konulardan biri, bilmiyorum erken mi tabii ama konuşulmaya başlandı.
Eskişehir.
Osimhen mesela. Yani Osimhen konusu hani ülke futbolunun aslında gündemi neredeyse, şu yüzden söylüyorum. Telaffuz edilen rakamlar yetmiş yetmiş beş milyon euro sadece bonservisi için. Maaş için de en az bir on beş milyon euro telaffuz ediliyor. Ve bu da dört yıllık sözleşmeyle birlikte çok çok üzerinde ülke futbolumuzun gerçekten rakamlar.
Hayırlı geceler. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kapatayım artık. Sağ olun. Gene görüşürüz inşallah.
Ama bir yandan Osimhen'in katkısını bugün görünce de, Galatasaray taraftarının heyecanını görünce de insan
Beklerim.